Tövbeden sonra gelen vesveseler çok yaygındır ve sandığın gibi tövbenin reddedildiğini değil, çoğu zaman doğru yolda olunduğunu gösterir. Adım adım anlatalım. Vesvese nedir? Kalbe gelen istenmeyen düşüncelerdir. Vesvese günah değildir, imanın zayıflığı değildir. Dirençle anlamını yitirir. Tövbe sonrası vesvese neden artar? Çünkü şeytan bir mevzi kaybetmiştir. Son çare olarak ümitsizlik ve şüphe verir. Allah seni affetmez der. En yaygın vesveseler, tövben kabul edilmedi derler, oysa kabul edilmeyen tövbe kalbi yumuşatmaz. Yine düşeceksin derler, oysa düşme ihtimali tövbeyi geçersiz kılmaz. Vesveseyle baş etmenin yolları, birinci tanı ve bu bir vesvese de. İkinci kısa ve net dua et, tartışmaya girme. Üçüncü Nas ve Felak surelerini oku. Dördüncü günah yollarını kapalı tut. Beşinci mükemmeliyetçi olma, devamlılık önemlidir. Altıncı yalnız kalma, salih ortamlar vesveseyi zayıflatır. En rahatlatıcı hakikat, Allah, kalpten geçen ama yapılmayan şeylerden sorumlu tutmaz. Vesvese seni rahatsız ediyorsa, imanın canlıdır. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.